Muhteremler, faiz de bir canavar. Yani toplumu helak eden, mahveden bir canavar faizde. Faiz konusu Kur'an-ı Kerim'de Mevlam bizlere bu uzunca buyuruyor konu konuda faiz konusunu. Arapçası riba deniyor. Arapçası riba. Türkçe faiz, tefeci denirken günümüzde adı değiştirildi, kredi oldu aldı. Yani Müslüman halk faiz denince ondan korktuğu için günümüzde adı değiştirildi, adı kredi oldu. Ama günahı yine olduğu yerde duruyor. Bekara suresinin sonlarında Mevlam bize buyuruyor bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yekûne riba. Ellezine şu insanlar, şu kimseler. Ne yapıyor bunlar? Yekûne riba, riba yiyenler. Faiz alanlar, verenler. Bu işle uğraşanlar. La yekumune, bunlar kabirden kalkamazlar. İlâ yekûmulezi işte, işte. Kabirden kalkışlarına burada bahsediyor Mevlam bize. Kabirden kalkışlarına. Faizin başı zehirli bal yemeğe benziyor. Faizin başı. Faizi alan da yani kredi aldım diye sevindir. Faizden para alan da müessese de o da sevinir, iş yapıyorum diye sevindir. Faizin başı zehirli bal yemeye benzer. Sonunda zehir etkisi başlayınca insan kıvranır, işten geçer. Bizim Mevlam burada bunların durumunu bildiriyor. Kabirden kalkışlarını. La yekumune. Onlar kabirden kalkamazlar. İlla ki yekumulezi tabi işte bilmez. Şeytanın çarptığı insan gibi kabirden kalkarlar.